Merhabalar, ben Çağatay AKDOĞAN, Trakya Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi'nde araştırma görevlisi doktorum. on altıncı ibaness Kongreler serisi için hazırlamış olduğum bildiriyi sunacağım. Bildirimizin konusu tüketici satın alma karar verme sürecinde fiyat değişkeninin etkisine yönelik bir araştırma. Öncelikle tüketiciler satın alma karar sürecinde hangi aşamalardan geçiyor? Bunlardan kısaca bahsedecek olursak, bu noktada geliştirilmiş olan ve en çok kullanılan model Engel Collat Miniard modeli. Yani bu model tüketicilerin satın alma karar sürecini bir problem çözme süreci olarak ele alıyor. Yani öncelikle ihtiyacın ortaya çıkması, bu ihtiyaçla ilgili alternatiflerin bilgi toplanması, alternatiflerin belirlenmesi, bunların değerlendirilmesi, satın alma kararının verilmesi ve satın alma sonrası süreç olarak değerlendiriliyor. Şimdi bu noktada katılan, satın alma karar sürecinde bilgilerin toplanması, alternatiflerin değerlendirilmesi ve satın alma kararının verilmesi aşamalarında ürünün sahip olduğu teknik özellikler, ürünün kalitesi, fiyatı ve ödeme koşulları gibi değişkenler tüketici satın alma karar sürecinde oldukça önemli bir rol oynamakta. Bu noktada tüketicilerin satın alma karar vermesine etki eden en önemli değişkenlerden bir tanesi fiyat ve ürünün teknik özellikleri dedik ve ödeme koşulları. Biz çalışmamızı bu üç konu çerçevesinde değerlendireceğiz. Tabii ki başka değişkenler de var. Kişilik özellikleri, referans grupları, psikolojik faktörler gibi değişkenler de tüketici satın alma değişkenini, tüketici satın alma sürecine etki ediyor. Fakat biz bu çalışmamızda fiyat, ürün özellikleri ve ödeme koşulları çerçevesinde değerlendireceğiz. Şimdi fiyat işletmeler açısından pazarlama karması elemanlarından gelir getiren tek araçtır. Bunun yanında ürün, dağıtım ve tutundurma gibi pazarlama karması elemanları işletmelere gelir getirmekten ziyade maliyet unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Fakat fiyat işletmelere gelir getiren tek unsur. Bu nedenle fiyatın belirlenmesi işletmeler açısından oldukça önemli. Fiyat yalnızca işletmeler için değil, aynı zamanda rakipler için, tedarikçiler için ve devlet organları için de oldukça ve tüketiciler için de oldukça önemli bir değişken olduğunu söyleyebiliriz. Fiyat yalnızca tüketici tarafından mal veya hizmet karşılığında verilen para miktarı olarak algılanmamaktadır. Yani sadece tüketicilerin cebinden çıkan para değildir. Aynı zamanda bir kalite göstergesi olabilir. Aynı zamanda bir referans noktası olabilir. Yani ürünün fiyatı diğer ürünlerle birbirinin karşılaştırılması noktasında bir referans noktası olarak da değerlendirilebilir. Veya tüketiciler açısından fiyat korunması gereken bir kaynak, yani kullanılırken oldukça dikkat edilmesi gereken bir kaynak olarak da algılanabilir. Bu nedenle fiyat değişkeni oldukça önemli.
Tüketiciler genellikle bir ürünü belirli bir referans noktasına göre değerlendirip ona göre bir seçim yaparlar. Yani tüketiciler bir ürünün fiyatını aynı ürün segmentindeki, segmentindeki diğer ürünlerin fiyatlarına göre veya lider markanın fiyatına göre bir referans noktası belirleyip ona göre bir tercih yaparlar. Bu nedenle ürünün fiyatı iyi olarak değerlendirilmesi noktasında mevcut şartlara göre değişkenlik gösterebilir. Yani rakiplerin fiyatları veya diğer ürünlerin fiyatlarına göre bir ürüne biçilecek fiyat farklılık gösterebiliyor. Bu noktada karşımıza çıkacak en önemli kavramlardan bir tanesi decoy efekt dediğimiz tuzak etkisi. Yani tuzak etkisi yeni bir seçeneğin seçim kümesine eklenmesiyle seçim alternatiflerinin değişmesine olasılığını ortaya çıkartan bir durum. Tuzak etkisiyle tüketicilerin ürünleri nasıl algıladıklarına, satın almadan önce kalitelerini nasıl değerlendirdiklerine dair ipuçları sunmaktadır. Örneğin iki tane ürün seçeneği var. Küçük boy beş T L, büyük boy yirmi T L diyelim. Bu durumda tüketiciler genellikle küçük boy beş T L olan tercih edecektir. Fakat bu ürün demetine üçüncü bir seçenek eklendiğinde, örneğin orta boy seçeneği ve bunun fiyatı da on beş T L olduğunda küçük boy beş, orta boy on beş ve büyük boy yirmi şeklinde olduğunda tüketicilerin tercihleri birinci seçenekte beş T L'lik olanı seçeceklerken ikinci alternatifte yani üçlü seçeneğe geçildiğinde yirmi T L'lik olanı seçme ihtimalleri daha yükselecek. İşte ürün demetine yeni bir ürünün eklenmesi tüketicilerin satın alma tercihlerini etkilemesi decoy effect etkisi olarak karşımıza çıkmakta. Çalışmamızda bu decoy effect etkisinden de yararlanarak bir e, tasarım yaptık. Bunun yanında ürünün fiyatlarının belirlenmesi aşamasında maliyetler ve rakipler yanında tüketicilerin ürün için belirlediği fiyat da önemli. İşletmeler ne kadar kendileri bir fiyat belirlese de tüketicilerin o ürün için biçtikleri değer de o kadar önemli. Yani işletme buna on T L fiyat biçmesine rağmen tüketiciler bunu daha değerli görüp on beş yirmi T L ödemeye razılarsa burada işletme zarar edecektir. Bunun için tüketicilerin ürüne biçtikleri fiyatın belirlenmesi de oldukça önemli. Tüketicilerin bir ürün için, bir ürün için belirledikleri ya da satın almaya razı oldukları değer ödeme koşullarına göre farklılık gösterebilir. Yani ürünün teknik özelliklerinin yanında ürünün taksitle mi, peşin mi, kredi kartıyla mı ödeneceğine dair çeşitli ödeme koşullarıyla da ürüne biçilen değer değişebilir. Bu konuda yapılan araştırmalar incelendiğinde taksit seçeneklerinin sunulması ve kredi kartıyla ödeme imkanının sunulması tüketicilerin ürüne daha fazla değer biçmesine sebep olduğu ortaya çıkmış. Çünkü, çünkü kredi kartıyla ödeme yapmak daha düşük ödeme ağrısı meydana getirmektedir. Yani doğrudan veya anında ödeme yapma eyleminden doğabilecek memnuniyetsizlikler veya acı azalmaktadır. Peşin ödediğimizde nakit olarak para cebimizden çıktığı için ödeme ağrısı dediğimiz kavram ortaya çıkıyor. Fakat taksitle bunu ötelediğimiz için bu ödeme ağrısı düşmüş oluyor. Bu nedenle kredi kartı kullanımı veya taksit imkanları tüketicilerin ürüne biçtikleri değeri ve satın alma karar süreçlerinde etkileyebiliyor. Şimdi bu noktada çalışmamızda ürünün teknik özellikleri, decoy etkisi ve ürüne biçilen değer çerçevesinde bir araştırmamızı dizayn ettik. Bu noktada satın alma karar sürecindeki etkisinin araştırılması noktasında lisans öğrencileri bizim ana kütlemizi oluşturuyor. Kolay da örnekleme yoluyla iki tane grup oluşturduk ellişer kişiden ve bu gruplara kişiler rastgele atandı. Çalışmada öğrencilere sunulacak ürünler, yani hangi ürünü tercih edersiniz, ne kadar fiyat biçersinize dair sorulacak sorular üç farklı ürün kategorisinde oluşturuldu. Yani öğrencilere laptop, patlamış mısır ve kulaklık ürünleri gösterildi ve bunlar için farklı fiyat, farklı özellikler belirlendi ve bunları hangisini satın alırsınız, hangisine fiyat biçersiniz şeklinde bir e, araştırma tasarımı gerçekleştirildi. Satın alma karar sürecinde fiyat ve kalite değişkenlerinin önemli bir rol üstlenmesi nedeniyle katılımcılara teknik özellikleri birbirine çok yakın fakat fiyatları farklı olan iki tane laptop markası sunuldu öncelikle. Teknik özellikleri çok yakın, işlemci hızı vesaire hepsi çok yakın. Sadece ağırlığı birbirinden biraz farklı. Bir tanesi diğerinden üç yüz dört yüz gram daha hafif bir laptop markası gösterildi ve teknik özellikleri. Bu markalar gerçekte var olmayan markalar, araştırmacı tarafından, yani kendi tarafından oluşturulmuş farazi markalar yarattık. Çünkü aşinalık, bilinirlik tüketicileri, katılımcıları yönlendirebilir korkusunu ortadan kaldırmak için hiç bilinmeyen markaları onların araştırmaya dahil ettik. Tuzak etkisiyle ilgili çalışmamızda ise genellikle tuzak etkisinde ürün demetine yeni bir ürün ekleniyor. Fakat biz bu çalışmamızda yeni bir ürün eklemedik. Mevcut ürünlerin fiyatında bir değişiklik yaptık. Decoy effect etkisinden farklı olarak çalışmamızda böyle bir şey gerçekleştirdik. Bu noktada iki farklı grubumuz var zaten, A ve B grubu. A grubundaki katılımcılara üç farklı boyda patlamış mısır seçeneği sunduk. Küçük boy üç buçuk T L, orta boy altı ve büyük boy yedi buçuk T L. B grubundakilere ise yine aynı boydaki patlamış mısırları sunduk. Fakat burada sadece küçük boyun fiyatına değişiklik yaptık. üç buçuk T L yerine iki buçuk T L'ye düşürdük. Orta boy ve büyük boydaki fiyatlar aynı şekilde kaldı. Böylelikle mevcut ürünlerin fiyatlarında değişiklik yapılarak tüketicilerin ürün tercihlerinde bir farklılık meydana gelip gelmediği yalnızca fiyatta meydana gelen değişiklik çerçevesinde incelenmeye çalışılmıştır. Üçüncü bölümde ise bir kulaklık görseli onlara sunduk ve kulaklığın markası ve teknik özelliklerinin yazılı olduğu açık uçlu bir soru sorduk ve bu kulaklığa ne kadar para verirsiniz, ne kadar değer biçiyorsunuz şeklinde açık uçlu bir soru sorduk. A grubundakilere yalnızca kulaklığın resmi, markası ve teknik özellikleri, B grubundakilere ise bunlara ilaveten kredi kartı görseli ve on iki taksit imkanının yazılı olduğu bir metin de sunduk. Yani A grubunda taksit imkanı yok, kredi kartı görseli yok. B grubundakilerde bunlar da var. Bu noktada kredi kartının veya taksit imkanının ürüne biçilen fiyatı etki edip etmediğini araştırmaya çalıştık. Şimdi yeni araştırma sonuçlarımıza baktığımız zaman öncelikle katılımcıların özelliklerine bakacak olursak A grubunda elli kişi, B grubunda elli kişi olmak üzere toplam yüz kişi katıldı. A grubundakilerin yirmi ikisi kadın, yirmi sekizi erkekken B grubundakilerin on dokuzu kadın, otuz biri erkek. Ee, yaşlarına baktığımız zaman yirmi yirmi bir yaş aralığında olduğunu görüyoruz. Ortalama aylık gelir ve giderlerine baktığımızda A grubundakilerin bin üç yüz yetmiş üç lira aylık geliri, bin yüz seksen bir lira aylık giderleri var. B grubundakilerin de bin beş yüz doksan lira aylık geliri ve bin dört yüz otuz dokuz aylık giderleri var. E, cinsiyete göre aylık gelir ve giderlerde bir farklılık var mı yok mu? Bunu araştırmak için Independent Simple T testini gerçekleştirdik. yüzde beş e, anlamlılık düzeyine baktığımız zaman gelir, aylık gelir noktasında cinsiyete göre bir farklılık olduğunu görüyoruz. Yani e, erkeklerin kadınlardan daha fazla aylık gelire sahip olduğunu görüyoruz. Aylık giderlere baktığımız zaman ise istatistiki anlamda bir farklılık olmadığını görüyoruz. Şimdi araştırmamızın sosyodemografik değişkenlerine baktığımız zaman gruplar arasında A ve B grubu arasında bu sosyodemografik değişkenlerin bir farklılık yaratıp yaratmadığını da Independent Simple T-testiyle analiz ettik. Yaptığımız test sonucunda A ve B grubundaki katılımcıların yaş, gelir ve gider bakımından yüzde beş anlamlılık düzeyinde istatistiki bir farklılık olmadığını görüyoruz. Yani sosyodemografi özellikler gruplar arasında bir farklılık yaratmıyor. Bunun yanında e, Decoy efekt çalışmasında patlamış mısır seçeneğini sormuştuk. Acaba patlamış mısır seçeneğini sev, patlamış mısır sevme düzeyleri farklı mı diye baktığımız zaman A ve B grubunun bunun içinde bir hiç sevmem, on çok severim şeklinde bir semantik farklılık ölçeği sunduk. İşte çok sevenler onu, hiç sevmeyenler biri işaretleyecek şekilde veya aradaki rakamları işaretleyecek şekilde. Ve bunun sonucunda da yine yüzde beş anlamlık düzeyinde gruplar arasında patlamış mısır sevme düzeyinin farklılaşmadığını gördük. Bu noktada katılımcılar tarafından seçilecek ürünlerde asıl belirleyici faktörlerin fiyat, ürün teknik özelliklerinin ve kredi kartı görseli olduğunu, bunun dışındaki muhtemel değişkenlerin deneyden dışlandığını görüyoruz. Yani patlamış mısır sevme düzeyleri, yaşları, işte cinsiyetleri, aylık gelir, aylık gider durumlarının bir farklılık yaratmadığını ortaya koyuyor. Böylelikle bağımlı değişken olan tüketici tercihleri ile bağımsız değişken olan fiyat değişkeni, yani bağımsız bağımlı değişkenin bağımsız değişken tarafından etkilendiğini, yani iki değişken arasında sebep-sonuç ilişkisinin var olduğunu görüyoruz. Dışsal değişkenlerin dışlanması ve deneklerin gruplara rastgele atanmasıyla çalışmanın da içsel geçerliliği sağlanmış olmakta. Şimdi gelelim araştırmalarımıza. Laptop araştırmasında A ve B grubundaki kişilere aynı özelliklere sahip iki laptop markasını farklı fiyatlarda sunduk. Yani A grubundakilere de Meron ve Rexon marka laptopları sunduk. Meron markası ile Rexon, Rexa markası arasında yaklaşık üç yüz T L'lik bir fiyat farkı var. Rexa markası üç yüz T L daha pahalı. Teknik özellikleri bakımından neredeyse birbirlerine çok yakın. Hafiflik bakımından Rexa markası fiyat olarak yüksek olmasına rağmen beş yüz gram daha hafif. Tek fark buydu. Ve bunun katılımcılara hangi ürünü tercih edersiniz sorusunu sorduk. Bunun analizinde ki kare testini de yaptık. A grubundaki ve B grubundaki katılımcılara sorduğumuz soru çerçevesinde A grubunun elli kişiden kırkının Meron markasını, on kişinin Rexa markasını, B grubunda ise otuz iki kişinin Meron, on sekiz kişinin Rexa markasını tercih ettiğini görüyoruz. Ki kare testi sonucunda anlamlı bir farklılık olmadığını görüyoruz. yüzde beş anlamlık düzeyinde. Yani iki grupta genellikle daha ucuz olan Meron markasını seçmiş. Fakat B grubunda bu durum biraz daha farklı. İstatistiki olarak farklılık olmamasına rağmen Rexa markasını, yani daha pahalı olan markayı tercih edenlerin sayısı daha fazla. Katılımcılara aynı zamanda o markayı niçin seçtiklerini de sorduk. Bunun sonucunda Meron markasını seçenleri bu markayı seçme sebebi olarak daha ucuz olmasını göstermişler. Daha ucuz olduğu için seçmişler. Rexa markasını tercih edenler ise fiyatı daha yüksek olduğu için daha kaliteli olarak algıladıklarını ve daha hafif olduğu için onu tercih ettiklerini ifade etmişler.
Patlamış mısır araştırmamıza baktığımız zaman yine A ve B grubuna ellişer gruba ellişer kişiden oluşan gruplara A grubundakilere küçük boy üç buçuk T L, büyük boy altı T L, büyük boy yedi buçuk T L seçenekleri sunuldu. B grubundakilere ise küçük boy üç buçuk T L değil iki buçuk T L, orta boy altı, büyük boy yedi buçuk T L şeklinde soru soruldu ve bunlardan hangisini tercih edersiniz soru soruldu. Bu noktada A grubundaki kişilerin genellikle orta boy olan altı T L'lik patlamış mısırı seçtiğini, B grubunda ise bu eğilimin değişerek küçük boy olan iki buçuk T L'lik patlamış mısır seçtiğini görüyoruz. Yani ilk durumda A grubundaki katılımcılar altı T L değerindeki orta boy mısırı daha rasyonel görmekteyken B grubundakiler küçük boyun fiyatının değişmesinden dolayı ucuz olan iki buçuk T L olan küçük boyu daha rasyonel olarak algıladıkları görülüyor. İstatistiki anlamda ki kare testine göre baktığımız zaman anlamlı bir farklılık yok. Fakat grafiklere ve rakamlara baktığımız zaman çok anlamlı olmasa da bir farklılığın, bir eğilim değişikliğinin, bir tercih değişikliğinin olduğunu burada görebiliyoruz. Ee, kulaklık araştırmasına baktığımız zaman ise A grubundaki katılımcılara kulaklık resmi, görseli ve teknik özelliklerinin olduğu bir broşür, B grubundakilere ise buna ilaveten kredi kartı görselinin ve taksit imkanının olduğu bir broşür gösterilmiş ve bu ürüne ne kadar fiyat biçecekleri sorulmuş. Yapılan Independent Sample T testine göre A grubundakiler, yani kredi kartı görselinin olmadığı gruptakiler kulaklığı yüz yirmi yedi T L değer biçerken B grubundakiler iki yüz yirmi beş T L'lik bir değer biçmişler. Ve bu fark istatistiki anlamda anlamlı bir farklılık oluştuğunu da göstermiş. Bu durumda A grubundaki katılımcılar yüz yirmi yedi T L kabul eder, yüz yirmi yedi T L ödemeyi kabul ederken B grubundakiler kredi kartı görseli ve taksit imkanının etkisiyle daha fazla fiyat ödemeyi kabul ettiklerini görüyoruz. Araştırmamızın sonuç ve önerilerine bakacak olursak, laptop deneyi ile ilgili sonuçlara bakacak olursak, laptop gibi teknik özelliklerin önemli olduğu elektronik ürünlerde birbirine yakın özelliklere sahip markalardan daha ucuz olanın tercih edilebileceği görülmekte. Yani her zaman daha fazla fiyatı olan, yüksek fiyatlı olan daha kalitelidir algısından ziyade birbirine yakın özellikleri varsa daha ucuz olanın da tercih edilebileceği araştırma sonucunda karşımıza çıkmakta. Bunun yanında ürün daha hafif olduğu için, daha yüksek fiyatlı olmasına rağmen ürün daha hafif olduğu için onu tercih eden kişilerin varlığını da görüyoruz. Bu nedenle özellikle laptop üreticileri nezdinde ürün hafifliğinden dolayı daha fazla para ödemeye razı olan bir tüketici profilinin olduğunu da ortaya çıkartıyoruz.
Patlamış mısır deneyinin sonuçları ile ilişkilendirecek olursak, çeşitli boylarda sunulabilen ürünler, bunlar su, meşrubat, gazlı içecek veya temizlik malzemeleri, fiyatlarında yapılacak küçük değişikliklerin tüketici tercihlerini etki edebileceği, satışların ve pazar payını arttırarak işletmelere daha fazla kar getirebileceği de ortaya çıkıyor. Bunun yanında kredi kartı görselinin taksit imkanlarının ürün reklamlarında ve tanıtımlarında sunulması tüketicilerin o ürün daha fazla fiyat ödeme isteğini de ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Ee, çalışmamızın kısıtlarına bakacak olursak araştırma sonuçlarının diğer mal ve hizmetlere genellenebilirliği oldukça sınırlı. Çünkü üç ürün üzerinden yaptık ve bunun diğer ürünlere genellenebilirliği oldukça sınırlı. Bu noktada e, bu çalışma üzerinde devam edecek kişilere tavsiyemiz e, daha farklı ürünlerle, daha farklı fiyat seçenekleriyle ve daha geniş katılımla yapmaları tavsiye edilmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.